Dua etmeden önce, Tanrı'nın sözünü dinlemek için benimle bir an dur. Sadece Rabbin kalbine konuşması için kısa bir sessizlik anı. Hiç kendine sordun mu? Günün kapıları açıldığında gerçekten kalbini kim koruyor? Dünyada birçok şey korumamızı gerektirir. Kapıları kilitleriz, şifreler koyarız, mülklerimizi sigortalarız. Ama kutsal yazı bize bundan çok daha değerli bir şey olduğunu hatırlatır. Süleyman'ın Özdeyişler 4:23 bize seslenir. Her şeyden çok kalbini koru, çünkü yaşamın kaynakları buradan akar. Kalp sadece atan bir organ değildir. Kimliğinin merkezidir. Düşüncelerin, arzuların, duyguların ve kararların doğduğu yerdir. Bunu hayatının kontrol odası olarak düşün. Kaynak kirliyse tüm nehir kirlenir. Aynı şekilde ihmal edilmiş bir kalp, söylediklerini, aldığın kararları ve çizdiğin kaderi etkiler. Dikkatli oldun mu? Yoksa fark etmeden inşa etmeyen etkiler için kapıları açık mı bıraktın? Bir an için her düşünceni bir tohum olarak hayal et. Son zamanlarda ne ektin? İnanç dolu sözler, inşa eden okumalar, yenileyen müzikler, kutsayan arkadaşlıklar, yoksa mırıldanmalar, kıyaslamalar, yaralayan görüntüler ve uzaklaştıran konuşmalar mı? Gözlerinden ve kulaklarından içeriye izin verdiklerin zararsız değildir. Küçük damlalar zamanla varlığının kaynağını oluşturur. Bu imge bir uyarı olarak hizmet eder. İçine giren, hasadını belirleyecektir. Dışarıdan Hristiyan gibi görünmek yeterli değildir. Tanrı maskeden etkilenmez. O, Davut'un kalbini yokladı ve Samuel'e de dedi ki, insanların göremediğini o görür. Birçok kişi dudaklarıyla onu onurlandırır ama kalpleri uzaktadır. Gerçek iman içten gösterilir. Samimi dua güzel sözlere dayanmaz. Dökülen kırık bir kalbe dayanır. Gerçek ibadet, ruhun derinliklerinden doğan bir teslimiyetten gelir. Ve düşman bunu bilir. Kalbini ele geçirebilecekken dışarıyı saldırmasına gerek yoktur. Şüpheler ekler, eski yaraları canlandırır ve seni saptırmak için yalanlar eker. Ama karşı bir strateji vardır. Tanrı'nın sürekli varlığını içinde yetiştirmek. Basit uygulamalar ruhu korur. Günlük kutsal kitap okuması, sabah erken dua, ilahi vaatler üzerinde meditasyon ve inşa eden kardeşlerle birlikte olmak. Bunlar mekanik görevler değildir. Kaynakları koruyan bariyerlerdir. Dikkatini değiştirebilecek bir soru ile çekmeme izin ver. Hangi tür göl oluyorsun? Babanın görkemini yansıtan berrak bir ayna mı? Yoksa gerçeği gizleyen bulanık bir kuyu mu?
Bu soru her seçimini yönlendirsin. Ne izleyeceğin, kiminle konuşacağın, hangi müziğin kalbine dokunmasına izin vereceğin. Ayırt etme duyularını eğitmektir. Gireni filtrelemek ve sadece inşa edici olanın kalmasına izin vermektir. Şimdi derin bir nefes al ve Rab'be yenilenme isteğini getir. Suçluluk varsa af dile, korku varsa cesaret iste, incinme varsa onun iyileştirmesine izin ver. Tanrı geride kalanı bolluğa dönüştürür ve kuru kaynakları diri suyla yeniler. Ruhun üzerindeki ruh yağmurunu, her köşeyi temizleyip canlandırdığını hayal et. Bu söz kalbine dokunduysa, kanala abone olmanı ve bildirimleri açmanı rica ediyorum. Böylece daha fazla insanla bu tür duaları paylaşabiliriz. Beğen, amin yaz veya Rab'bin kalbinde değiştirmesini istediğin şeyi yorumlarda paylaş. Senin için özel olarak dua edeceğim. Kalbi korumaktan bahsederken soyut bir şeyden değil, gerçek bir savaş alanından söz ediyoruz. Her gün sesler dikkatini çekmek için yarışır. Dikkatini dağıtmak ne kadar kolay fark ettin mi? Olumsuz bir haber, sosyal medyada bir karşılaştırma, gün içinde alınan sert bir söz. Bu küçük tohumlar üzüntü, kin ve hatta inançsızlık kökleri haline gelebilir. Bu yüzden kutsal kitap bizi sürekli uyanık olmaya çağırır. Rastgele değildir, opsiyonel değildir, günlük bir bakım ve ruhsal disiplin alıştırmasıdır. Kalp, Tanrı'nın ikamet etmek istediği yerdir. O, içinde kralın kralının tahtıdır. Ama kendine sor, ona bu alanı verdin mi yoksa sessiz putların sadece Rab'be ait olan yeri işgal etmesine izin mi verdin? Çoğu zaman görünür putlar değil, gizli hırslar, örtülü gurur, Tanrı'nın iradesiyle uyumlu olmayan arzular vardır. Zararsız görünürler ama yavaş yavaş yer kaplarlar, kalp bölünür. Ve bölünmüş bir kalp, Tanrı'nın varlığının doluluğundan zevk alamaz. İsa, dudaklarıyla onu onurlandıran ama kalbi ondan uzak olanlar konusunda uyardı. İçten her kelimeyi eşlik etmeden ilahiler söylemek veya duaları tekrar etmek yeterli değildir. Rab, samimiyet, en derin niyetlerdeki gerçekliği arar. Fark, alışkanlıktan dua etmekle ruhun çığlığıyla dua etmek arasındadır. Alışkanlıktan şarkı söylemekle kalbin taşmasıyla şarkı söylemek arasındadır. Soru şudur: İmanını hareket ettiren motivasyon nedir? İşte kutsal ruh bizi içten bir gözden geçirmeye davet ediyor. O, kalbi korumanın aynı zamanda kendimizle yüzleşmek anlamına geldiğini gösteriyor.
İçinde söylediğin, kimsenin duymadığı ama yaşam biçimini şekillendiren sözler nelerdir? Yapıcı olmadığını bildiğin halde beslediğin tekrarlayan düşünceler nelerdir? Görünüşte küçük olan bu detaylarda ruhsal savaşın kaderi belirlenir. Düşman yalanlar ekmek ister. Seni sevilmediğine, başaramayacağına ve yalnız olduğuna inandırmaya çalışır. Ama Tanrı'nın sözü bunun tam tersini ilan eder. Sen sonsuz bir sevgiyle sevilirsin, Mesih'te güçlendirilirsin ve asla yalnız değilsin. Her yalanın karşısında tutunabileceğin bir sonsuz gerçek vardır. Yalan girdiğinde onu vaatle değiştir. Bu, kalbini korumanın en güçlü anahtarlarından biridir. Belki uzun süre dış görünüşe göre yaşadın. İçten kanarken güçlü bir dış görünüm sergiledin. Bugün, kalbini Tanrı'ya hiçbir çekince bırakmadan açma günüdür. O maskelerle etkilenmez. O, varlığının gerçeğini, hatta saklamak istediğin parçalarını bile ister. İşte orada şifa döker. İşte orada kutsal ruh konaklar. Kalbini birçok odası olan bir ev olarak hayal et. Bazı kapılar ışığa açıktır. Diğerleri korkudan kilitlidir. Bugün Rab bu kapıların her birine vurur. Girmek, temizlemek, restore etmek ve huzurla doldurmak ister. Ama seçim senin. Acıları tutmaya devam edebilirsin ya da her şeyi Rab'be teslim edebilirsin. Her kapıyı ne kadar erken açarsan, yolculuğun o kadar özgür ve hafif olur. Ve eğer yapamayacağını düşünüyorsan, unutma, kalbini isteyen Tanrı, onu koruyabilmeni sağlayan O'dur. İnsan gücünü senden talep etmez ama sana teselli eden ve rehber olarak kutsal ruhu verir. Zayıfları güçlendirir, düşenleri kaldırır ve adına güvenenleri korur. Bugün neyi seçeceksin? Yükü yalnız taşımaya devam mı edeceksin yoksa her şeyi babanın bakımına mı teslim edeceksin? Bu karar kaderleri değiştirir, nesilleri değiştirir, hikayeleri değiştirir. Bir kalp tamamen teslim olduğunda, gök o hayat için harekete geçer. İşte Tanrı'nın senin için istediği budur. Şimdi kritik bir noktaya geliyoruz. Gerçekten kalbini kim yönetiyor? Hristiyan yaşamı yalnızca ilham anlarından ibaret değildir. Kaderi şekillendiren günlük seçimlerden oluşur. Kalp, Tanrı'nın sonsuzluk tohumları ektiği alandır. Ama düşmanın ateşli oklar fırlatmaya çalıştığı hedeftir. Her düşünce, her etki, her karar içindeki kapıda bir bekçi gibidir. Işığın mı yoksa karanlığın mı girmesine izin veriyorsun? İşte tüm yaşamının yönünü belirleyen sorudur. Söz bize kalpten yaşam kaynaklarının aktığını hatırlatır.
Bu, senden çıkan her şeyin, tutumlar, sözler, ilişkiler, içeriden başladığı anlamına gelir. Eğer kalp yaralıysa, sözler incitir. Eğer kalp korku doluysa, kararlar kırılgandır. Ama kalp kutsal ruhun varlığıyla doluysa, her jest, her söz, her adım Tanrı'nın sevgi ve barışının bir yansıması olur. Bu gerçeğin derinliğini düşün. Kalbi korumak sadece bir tavsiye değil, Yaratıcının kendisinin yaşamak istediği yeri korumak için ilahi bir çağrıdır. O boş ritüeller aramaz, görünüş hayatını istemez. O, samimi, gerçek ve dönüştürücü bir yakınlık ister. O, içinde fışkıran ve bol yaşam getiren kaynağı olmak ister. Belki bugüne kadar yanlış etkilerin içini doldurmasına izin verdin. Belki güvensizlik ve şüphe yaratan yalanlara kulak verdin. Ama bil ki, yön değiştirmek için asla geç değildir. Tanrı nerede olduğunu değil, seni şimdi nereye götürebileceğini görür. Ve kalbinin manzarasını tamamen değiştirebilir. Sadece acı olan yere umut, sadece korku olan yere sevgi ekebilir. Bu mesajın doruk noktası burada. Kalbin üzerinde yetkin var. Ne gireceğine ve neyin kalacağına karar verebilirsin. Kutsal Ruh sana yardımcı olmaya hazır. Ama kapının anahtarı senin elindedir. Kalbini tamamen İsa'ya teslim edersen, o yalnızca onu korumakla kalmaz. Onu dinlenme, huzur ve zafer yeri yapar. O halde bugün, bu sözün önünde bilinçli bir seçim yap. Kalbin Tanrı'nın varlığı için bir kutsal mekan olsun. Her kalp atışı, sadece insan gücüyle değil, yukarıdan gelen lütufla yaşadığını hatırlatsın. Ve her şüphe veya korku girmek istediğinde, Rabbin vaatlerini yüksek sesle ilan et. Bu mesaj sana dokunduysa, seni bu kanala abone olmaya, bu videoyu beğenmeye ve bugün Rab'be teslim ettiklerini yorumlarda paylaşmaya davet ediyorum. Bu sadece bir destek jesti değil, aynı zamanda başkalarının etkilenmesi için bir iman ve tanıklık eylemidir. Kalbi korumayı duyması gereken biriyle paylaş ve birlikte Tanrı'nın sözünü yayalım. Şimdi gözlerini kapa, derin bir nefes al ve hayatının her alanını İsa'ya teslim et. Zihnini, duygularını, arzularını ve kararlarını O korusun. Kalbin, kutsal ruhun konakladığı ve her adımı yönlendirdiği bir diri su kaynağı olsun. Ve her türlü anlayışı aşan barış bugün ve daima seninle olsun. Amin.